Herkese selam, ben Onur ve bugün Poppy Playtime Chapter dördün tüm gizemlerini, gizli odalarını, gizli kasetlerini ve fazlasını size göstereceğim. Ondan fazla ilginç gizem olacak, o yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve siz de teorilerinizi yorum kısmına yazarak bana yardımcı olabilirsiniz. Bu videoya on bin like geldiğinde çok seveceğiniz bir başka Poppy Playtime Chapter dört videosu daha gelecek. O yüzden lütfen iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Like attıktan sonra hype da atarak videoyu ön plana çıkarabilirsiniz. Kanala da abone olursanız yeni bölümleri kaçırmazsınız. İlk gizemimizle başlayalım isterseniz arkadaşlar. Pianosaurus diye böyle bir tane karakter vardı. Şu anda free cam moddayım ve bu karakter çok çabuk bir şekilde öldü. Yani karakteri neredeyse hiç göremedik diyebiliriz aslında ama yorumlarda falan da yazmışsınız. Çok beğenilen bir karakter ve bu karakteri şöyle bir yakından göstermek istedim. Hatta bunun parçalanma sahnesini de şimdi free cam yani serbest kamera modundan size göstereceğim. Burada su içiyor galiba. Şöyle bir yüzü var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bayağı şirin bir karakterdi. Yani bunu hiç göremeden, yani sadece burada gördük ve ondan sonra da yok oldu. Bu şekilde olmaması lazımdı. Yani en azından bir görseydik ve bir şeyler yapabilseydik, bir etkileşime girebilseydik güzel olurdu. Ama maalesef olmadı arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir yanına gidelim ve ondan sonra arkadan Doey geliyordu hatırlarsanız. Orayı da yine bir freecam modda birlikte bakalım. Şuradan şöyle gidiyorum arkadaşlar. Aşağıya atlayacağım şimdi buradan ve şöyle bir atlayalım. Ondan sonra şöyle kalkalım ve şuradan freecam moda aldım. Şöyle inceleyelim arkadaşlar. En azından hani neler yaptığını falan şöyle bir göstereyim. Bakın buradan tutuyor. Sonra vuruyor. Sonra sağa sola falan vuruyor. Böyle her yere vuruyor. Yani niye böyle bir şey yapıyor gerçekten anlamıyorum. Bakın bu arada bu, şu anda karanlığın içine doğru girdim. Şöyle döneyim. Bakın buradan Doey geliyor arkadaşlar.
Now that hit spot.
Ve Doey geldikten sonra da burada yine Pianosaurus'tu galiba, değil mi?
I haven't eaten in weeks.
Aynen, onu burada boşlukta görebiliyoruz.
There, pal.
Bu şekilde tamamen bir kenara bırakılmış durumda arkadaşlar.
Don't worry, I won't eat you.
Bu karakterin de sonu maalesef bu şekilde geldi.
Don't.
Yani çok çabuk bir şekilde geldi.
It's
Şimdi sizi sıradaki gizemde gizli bir odaya götüreceğim. Bu hapishaneyi muhtemelen hatırladınız arkadaşlar. Şimdi buradan geçtiğimiz zaman şöyle bir yere geliyorduk hatırlarsanız. Ve buradan kaçmak için böyle bir masa gibi bir şey vardı. Ve buradan işte bir şeylere basıyorduk. Karşı taraflardaki kapılar açılıyordu. Şu anda tabii bütün kapıların açıldığı bölümden ben tekrar girdim ama yani bu taraflaydı hep işimiz. Bu karşı tarafa bakıyorduk. Ama bunun bir de şöyle bir arka tarafı var arkadaşlar. Ve arka tarafta böyle bir oda var. Böyle gizli bir oda var. Ve bunu açabilmek için de şu sol tarafta yine başka bir şey var. Şuradaki odalara da bir bakalım. Ondan sonra o gizli odaya da bakalım arkadaşlar. Bakın burada böyle bir şey var. Bu arada bunu ben de şimdi gördüm. Bunu şöyle bir bırakalım isterseniz. Bunu buraya bıraktım. Yine şuraya girelim arkadaşlar. Bakın burada da böyle bir şey var. Bunu da yine buraya bırakalım.
Şöyle bunu da bıraktım. Bunların ikisi birbirinden farklı yalnız. Burada var mı? Evet, burada böyle bir tane not var arkadaşlar. İsterseniz şu not hangisiymiş? Şu not mu? Evet, galiba bu not arkadaşlar. Şöyle bir inceleyelim. Normalde bu notları okumuyorum biliyorsunuz arkadaşlar ama bu gizli bir odanın önünde olan bir not olduğu için hızlıca size Türkçe'ye çevirdim. Hızlıca şimdi bir okuyayım. Yeniden görevlendirme, all call artık bir kaynak çıkarma uzmanı değil bir raf bekçisi, temelde bir hapishane gardiyanı da diyebiliriz. Bunun hakkında nasıl hissetmem gerektiğini bilmiyorum. Bana gönderdikleri mektup yeterince iyi görünüyordu. Hatalarını düzelttiğim için beni takdir ediyorlardı. Sanırım minnettar olmalıyım ama yarın uyanacağımı ve olayın olduğu her sabah olduğu gibi gerçekle yüzleşeceğimi biliyorum. Arkadaşlarım gitti. Düzinelerce kişi ortalığı temizlemek için içeri girdi. Ancak yalnızca bir avuç kişi geri döndü. O lonca beni yedi. Muhtemelen her zaman da öyle olacak. Geride kalanlar bekleneni yaptıkları için sırtları sıvazlandı ve hemen bizim için bulabilecekleri yeni rol yapma oyunlarına dahil edildiler. Beni onlarla birlikte buraya koydular. Arkadaşlarımı öldüren şeyleri istedikleri olsaydı beni de öldürecek şeyleri. Sayısız gecedir dairemde tek başıma oturup her şeyi düşünüyorum. Arkadaşlarımın ve iş arkadaşlarımın yüzleri, aileleri hepsi bana geliyor ve sabah onları öldüren canavarlarla oradayım. Belki de tam olarak olmam gereken yerdeyim. Onların burada hayal edilebilecek en derin, en karanlık delikte kalmalarını sağlayabilirim. Tam da ait oldukları yerde diyor. Evet, devam edelim arkadaşlar isterseniz. Şimdi burada şu tarafta bunları buraya koyabiliyor muyuz? Evet, bunu koyabiliyoruz. Ya da bunu çıkartıp mesela bunu koyabiliyor muyuz? Bu arada burada iki tane şey olduğunu ben de bilmiyordum. Şimdi ben de fark ettim. Evet, bunu mesela taktık. Bunu takınca böyle oldu. Diğerini takınca bir şey fark ediyor mudur acaba? Herhalde fark etmiyor ama bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Neyse. Şimdi bakın buraya girdik. Buraya girdiğimiz zaman burada Watch Us, yani bizi izliyor, izledi gibi bir şey yazıyor. Şuraya bir bakalım mı bu arada? Free kamera modunu alalım. Burada bir şey var mıdır? Burada herhangi bir şey yok sanırım. Aynen. Gizli bir oda falan da yok. Şöyle devam edelim isterseniz. Bakın burada yine şöyle bir simge var. Ve burası da arkadaşlar gördüğünüz gibi Huggy Wuggy simgesi değil mi o? Aynen, Huggy Wuggy, üstte security yani güvenlik yazıyor arkadaşlar. Böyle bir yer ve burada gizli bir de kasetimiz var. Kaset de şurada duruyor. Sarı bir kaset. Bunu da isterseniz takalım, birlikte izleyelim. Başka herhangi bir şey var mı diye şöyle hızlı bir bakacağım. Başka bir şey sanıyorum yok. Buradan birlikte izleyelim. Altyazıda ekleyeceğim. Altyazıdan siz de takip edin. Bu Omni Hand ile ilgili önemli kasetlerden biri arkadaşlar. Gizli odadaki kasetler önemli oluyor genelde. Guardian Warden.
On? What's happening? It's...
Yes.
Evet, duyabiliyorum.
Yes, I can hear it.
Doktorun bu sakinliği gerçekten psikopatlığından kaynaklanıyor büyük ihtimalle.
They've staged quite the rebellion. Remarkable. one zero zero six.
How could this happen? There's fail-safes, security measures. They... It's impossible.
Personal agendas have long been the downfall of this company. Is it unreasonable to believe there were conspirators?
Bu arada doktorun
Playtime is filled with vipers and backstabbers.
bütün karanlık işlerle bir bağı olabilir ya.
But... But without executive access, how could anyone even get through? Lath, Stella, Eddie.
Late, Stella ve Eddie.
Only the four of us have that kind of clearance.
Does any of that matter now?
Sadece dördümüzde böyle bir bilgi var diyor.
It's your life we have to protect.
Bu Eddie, Stella ve Late Pierre bu arada çok önemli isimler arkadaşlar ve ilerleyen
You have executive access.
For all the good it does me, opening a door at a time won't get me to the exit.
bölümlerde bununla ilgili bir başka konu daha olacak. Bizim kim olduğumuzla ilgili de önemli bir şey aslında bu üç isim.
Not with those things everywhere.
Bunlardan biri olabilir miyiz, olamaz mıyız?
You didn't see what I saw. You didn't see the trail of limbs down the hall. Didn't hear the things eating. The, the wet crunches of bones. God, I...
There is something you can do, Warden.
Yapabileceğim bir şey var. Sana yardımcı olabilirim.
I can help you.
Doktordan mükemmel bir teklif.
How? You're stuck in there. You can't...
My body's here, sure, but my mind.
What?
The Omni Hand.
Omnihand.
If you give it to me, I can get you anywhere.
Onu bana verirsen
I'll have control over everything. I can shut some doors, open others.
bütün kontrolü alabilirim. Kapıları kapatırım, diğerlerini açarım.
I can make you a pathway that leads right to the exit.
Çıkışa yol açabilirim. Her şeyi yapabilirim. Bu kadar önemli bir el yani bu Omnihand arkadaşlar.
If you want to wait to get torn to pieces, that's your prerogative.
Bu yüzden biz de onu alıp o gücü elim, bizim tarafımıza, elimize geçirmeye çalışıyoruz.
But look at your immediate options, Warden.
Doktoru yenme amacımız bu Omnihand'i almakta hatırlarsanız çünkü.
What choice other than this gets you out of here alive?
I'm giving you the tool.
Doktor öyle seçimler sunuyor ki yani ya öleceksin ya da onu bana vereceksin gibi, ne yapsın veriyor
Just get me out of here. Please.
You've made a smart decision, Warden.
tabii. Ve bu şekilde Omnihand'i doktorun aldığını burada öğrenmiş oluyoruz.
I promise I'll get you out of here safe and sound.
Biz de ondan almaya çalışıyoruz aslında oyunun içerisinde. Sıradaki gizemimiz biraz ilginç arkadaşlar. Gördüğünüz zaman muhtemelen hatırlayabilirsiniz. Şimdi birinci bölümde Poppy Playtime Chapter birde bir ara bir güncelleme gelmişti ve bu gelen güncellemeyle arkadaşlar bir limon eklenmişti oyuna. Bu limon nedir acaba falan demiştik ve üzerine tıkladığımız zaman limon falan diyordu. Yani normalde lemon İngilizcesi ama limon diyordu arkadaşlar ve burada da tam şurada bakın görüyorsunuz.
O limonu görebiliyoruz. Hatta sesini de duyuyorsunuz. Bakın şimdi yere bırakacağım. Limon diye bağırıyor. Alınca da bir şey söylüyor. Limon diyor. Bırakınca bağırıyor. Bunu görünce hani Bayan Limon oyunu vardı ya, oradaki limon gibi ağzı, gözleri falan da var bu sefer. Bir öncekinde sanırım direkt limondu, yani herhangi bir ağız, göz falan yoktu. Bu sefer onları da yapmışlar. O gizemleri de eklemişler. Ve böyle bir ses var. Yani bunun bir gizeme bir yere daha sonradan bağlanır mı? Yoksa öylesine mi bu ekleniyor? Bilmiyorum. Ya da neye referans sizce arkadaşlar? Bunu da yine yorum kısmına yazarsanız iyi olur. Yani çok ilginç bir şey gerçekten. Böyle bir limon var. Bu da yine gizemlerden bir tanesiydi. Bunu da listeye almasak olmaz da hemen sıradaki gizemle devam edelim. Sıradaki gizemimiz için de gizli bir kaset alıyoruz arkadaşlar. Bu kovalamaca sahnesinde şimdi göstereceğim. Bakın ileride şurada bir kaset var. Bu kaseti alıyoruz. Daha sonra Doey'nin en sondaki o boss fight'ı var ya, boss fight'ı kazandıktan sonra bu kasetin bir oynatıcısı var ve orada oynatabiliyoruz. Şimdi isterseniz hemen kaseti izlemeye geçelim. En son Doey'i yendikten sonra böyle bir yer vardı. Hatta oynanış videosu içerisinde de kaseti buralarda aramıştık ama aslında buralarda değilmiş. Çok çok önceden alınması gerekiyormuş. Altyazıdan yine siz de takip edin arkadaşlar.
It was awful.
Bu da çok önemli bir kaset.
So, so awful.
Poppy ile ilgili gizli bir kaset.
I didn't want...
Çünkü çok zor bulunan bir yerde.
Wasn't what I... I thought we were gonna leave. Leave the factory.
Ayrılacağımızı zannetmiştim fabrikadan.
Not this.
Bunu düşünmemiştim.
All those people.
Bütün bu insanlar, yani aslında doktor şey demişti ya, hani Poppy biliyordu sana söylemedi falan demişti. Bu biraz onu doğrulayan bir gizli kaset arkadaşlar. Çok önemli kasetlerden biri.
Prototype says we can't leave.
Prototip ayrılamayacağımızı söyledi.
Not now. Not ever.
Söylüyor.
I hate him.
Ondan nefret ediyorum.
I hate him, and I hate this place, and I hate that he's... right.
Prototipe hem kızıyor, ondan nefret ettiğini söylüyor, hem de onun haklı olduğunu söylüyor arkadaşlar.
He explained everything, and he's right.
Aslında oyun sonunda da Prototip ve Poppy arasında bir bağ olduğunu ortaya çıkartmıştık.
We can't leave. It's too risky. What they did to us, we can't ever let it happen to us or anyone ever again.
Daha doğrusu prototip bu şekilde söylemişti. Bu kaseti izlerken de prototip ve Poppy arasında nasıl bir bağ olabilir, bu konuda teorilerinizi yapabilirsiniz.
Doesn't make me feel better about the bodies, though. What you were saying about them?
Hatta bunu yoruma da yazabilirsiniz.
I know there's not really another option. The toys will starve otherwise. They'll die. But it's still disgusting.
Yani hem iğrenç olduğunu düşünüyor hem de biliyor bazı şeyleri.
I wish you were here, Dad.
Ve burada bakın çok ilginç. Baba burada olmanı isterdim.
I could really use one of your talks right about now.
Hmm, aslında burada babasını da seviyor ve babasının burada olmasını istiyor.
You'd know what to say. When you were running this place, you always knew what to say. I miss you.
Şimdi de Sawyer'ın gizli bir ofisi var arkadaşlar. Bu ofisine doğru gideceğiz birlikte ve bunun içinde bir kart alıyoruz. O kovalamaca sahnesinin içerisinden alıyoruz ama bunu. Yani normalde çok görülebilecek bir yerde değil ve sonra bu odayı açıyoruz. Bu odanın içerisinde gördüğünüz gibi bir tane kaset var. O da bu şekilde. Bir tane not var. Bir de radyo var arkadaşlar. Bu üç gizeme de şimdi birlikte bakacağız. Önce şuradan bir kasetimizi alalım ve buradaki kaset yine gizli odanın kaseti olduğu için arkadaşlar çok önemli bir kaset. Dikkatlice altyazıdan takip edin.
Your suggestions?
Ben de yine yorumlayacağım çünkü prototip var burada.
To produce the results I'm after.
Have I made an error in allowing your survival?
Of course not. We just need more time to perfect the time.
Burada da prototip ve doktor karşı karşıya arkadaşlar.
Time is precisely what we do not have.
Gerçekten çok önemli iki karakter.
Then I suggest you find some more. That will give me labs access. At least with the two of us.
That is out of the question.
Ve prototip sürekli başka birisinin sesini taklit ediyor biliyorsunuz.
You will
Hatta Ollie'nin sesini de prototip taklit ediyor ve Ollie'yi de kendi tarafına aslında aldığını, onu tamamen yok edip kendi parçası yaptığını da öğrenmiştik.
Fine. But you have no staff, virtually no test subjects. It's hardly ideal conditions. Even when this place was fully operational, we were beating our heads against this. You can't expect to do it on your own so quickly.
The situation necessitates it be
Done. Quickly.
Bu çok önemli bir kaset bu arada gerçekten ya.
I'm just giving you the facts. And the fact is, we need more time, or this isn't going to work.
Daha fazla zamana ihtiyacımız var diyor doktor.
I can only be reactive up here. Then of what use are you?
Prototiple ortak çalıştığına dair bilgiler var ya doktorun, burada onu görüyoruz aslında.
You know I'm still your best shot at cracking that secret. If I weren't, you would have already killed me. A sound observation.
Evet. Mantıklı.
Yes, you have made yourself useful.
Kendini işe yarar hale getirdin diyor prototipte.
Provide me
More options.
I will try again.
Of course.
But
If you are stalling,
Or worse.
remember,
your usefulness
is the only reason
You were not stripped for meat and spare parts.
Bu da gerçekten önemli kasetlerden biri arkadaşlar ve şimdi bir de hemen arka tarafta bir tane notumuz olacak. Şuradaydı arkadaşlar. Ona da isterseniz bir bakalım birlikte çünkü bu da yine önemli notlardan birisi olabilir. Bunu da ben sizin için hemen bir Türkçe'ye çevireyim isterseniz. Çünkü gerçekten Buradaki notlar özellikle önemli olabiliyor. Gizli odalardaki notlar önemli olabiliyor. Bu not Elliot Ludwig tarafından Harley Sawyer'a yani The Doctor'a yazılmış arkadaşlar. Bu bölümde görmüş olduğumuz Doktor Harley Sawyer'dı biliyorsunuz. Ve Harley Sawyer'ın Genç Dahiler programından çıkarılma mektubu bu aslında. Ve notu şimdi hızlı bir şekilde okuyacağım arkadaşlar. Genç Dahiler programından çıkarma mektubu. Harley, bunu biraz açık sözlülükle başlatmama izin ver. Çünkü söylenmesi gerekenler konusunda dans etmemeyi takdir ettiğini biliyorum. Ne kadar acı verse de seni Genç Dahiler programından çıkarmaya karar verdim. Bu şekilde olmak istemedim Harley. Seni incitmek veya cesaretini kırmak istemedim. Seninki gerçekten parlak bir zihin. Muhtemelen tanıdığım herkesten daha parlak. Her gün azmini, kararlılığını ve ilerlemeye olan bitmek bilmeyen ihtiyacını gördüm. Seninle çalışmak hayatımın en ödüllendirici deneyimlerinden biriydi. Ama yine de kendime ve sana karşı dürüst olmalıyım. Çünkü sende gördüğüm her şeye, olabileceğin her şeye rağmen artık kendimi görmezden gelemediğim sende bariz bir kusur var. Alçak gönüllülüğün eksikliği. Bilimsel ilerleme her zaman insanlığın yararına olmalıdır. Sadece ilerleme uğruna yapılan ilerleme çoğu zaman bize yardım etmekten çok zarar verir. Bunu sende de bir zamanlar kendimde yumuşatmaya çalıştığım gibi yumuşatmaya çalıştım. Ama benim tarafımda yapılan bu tür müdahalelerin sadece senin öfkeni kışkırttığı bana açık hale geldi. Sonunda bir akşam bana saldırdın ve laboratuvardan fırtına gibi çıktın. Yumuşak olma Elliot dedin. İlerleme kimsenin bu konuda ne hissettiğini umursamaz. Hemen yanıldığını anladım ama ne yapacağımı bilmiyordum. Düşünceni ne değiştirebilirdi? Bunun üzerinde acı çekerken beni nihayetinde neyin değiştirdiğini hatırladım. Bana ihtiyaç duyduğum bakış açısını neyin verdiğini, dünyayı ve insanları tekrar görmek, reddedilme ve zorluklardan bağlantı yoluyla geri dönmekti. O günleri düşünürken reddedilmenin bazen bizim için en iyi şey olabileceğini hatırlıyorum. Eylemlerimizin neden önemli olduğunu ve kimin için olduğunu bize hatırlatabilir. Sonuçta bunun beni daha iyi bir insan yaptığına inanıyorum ve bunu şimdi yapmanın seni de daha iyi yapacağına inanmak zorundayım. Bu yüzden Harley, seni eve dönmeye ve etrafındaki insanlara bakmaya davet ediyorum. Yeni bir bakış açısı denemeye, ilerlemenin neden önemli olduğunu daha iyi anlamaya. Umarım bir gün anlarsın. Belki bana teşekkür bile edersin ama yine de üzgünüm. Arkadaşın Elliot Ludwig. Bu mektup aslında Elliot Ludwig'in belki de bugün hala bu kasetlerin birçoğunda olmadığını ve belki de Playtime Co çalışanları, belki üst yönetimi tarafından yok edildiğinin bir mektubu olabilir arkadaşlar. Çünkü burada Harley Sawyer'ı programdan çıkartıyor. Harley Sawyer muhtemelen ona düşman oluyor ve düşman olduktan sonra Elliot Ludwig'in tamamen yok edilmesine katkıda bulunmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü teorimize göre Elliot Ludwig şu anda oyuncaklaştırılmış birisi olmalı. Elliot Ludwig'in kaderinde acaba bu mektubun ve Harley Sawyer'ın yani doktorun bir rolü var mı? Bunu da ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Ama siz neler düşünüyorsunuz? Mutlaka siz de teorinizi yoruma yazın. Bir de son olarak burada bir tane radyo var yine aynı odanın içerisinde. Hemen bunu da altyazılı bir dinleyelim.
Dozen children. A thousand. Next to me.
What would they have been otherwise?
Burada da doktorun bir konuşması.
Automaton out in the world, blindly accepting the offerings of better men. I gave them
Onlara amaç verdim diyor.
I made their lives better.
Gerçekten alçak gönüllülük eksikliği olduğunu burada görebiliyoruz arkadaşlar, Elliot Ludwig'in söylediğini. Aslında bu radyo konuşması biraz oradaki notu doğruluyor gibi. Sıradaki gizem bizim, yani oyuncunun kim olabileceğiyle ilgili arkadaşlar. Hatırlarsanız biraz önceki maddelerde Eddie, Leithpeer ve Stella Greyber isimleri, yani üst yönetimdeki üç tane isimden bahsedilen bir bölümü birlikte incelemiştik. Ve burada doktor bizi karşılıyor. Burada çok ilginç bir şey söylüyor arkadaşlar. Görünüşe göre sen prototipin korktuğu kişisin diyor. Yani deney bir sıfır sıfır altının bile bizden korktuğunu söylüyor arkadaşlar. Yani biz gerçekten çok çok önemli bir karakter olmalıyız. Tam şu bölümde bizim tam olarak, yani bizim yüzümüzü burada arkadaşlar hatırlamadığını söylüyor doktor. Şimdi doktor buradaki deneyleri falan yapan ve burada üst yönetimi, özellikle Leithpeer'i, Stella Greyber'i, Eddie Ritterman'i çok yakından tanıyan birisi. Ve bizim yüzümüzü hatırlamadığını söylüyor. Yani biz bu isimlerden biri değiliz arkadaşlar. Ya da işte büyük bir ihtimalle Elliot Ludwig de olamayız. Çünkü o da olsa herhalde doktor onu da tanıyor. O yüzden biz kim olabiliriz sizce? Teorilerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Rich Avery'ydi galiba. Rich diye bir karakter var ya, böyle depo sorumlusu oluyor daha sonradan. Önce depo çalışanı, sonra depo sorumlusu oluyor. Birinci bölümden beri var o. Kasetlerde falan hep görüyoruz. Acaba biz Rich olabilir miyiz diye nedense aklıma geliyor arkadaşlar ama tabii ki bu sadece bir teori. Sizce biz oyuncu olarak kim olabiliriz? Bunu videonun bu dakikasına etiketleyip yorum olarak mutlaka yazın. Yine oyuncu, yani bizim kim olabileceğimizle ilgili başka bir şey daha göstereceğim. Safe Haven, yani güvenli limanın içerisinde bir bölüm arkadaşlar. Şimdi normalde bizim diğer tarafa gitmemiz gerekiyor aslında burada ama ben geri döneceğim. Ve burada size oyuncakların konuşmaları içerisinde önemli bir şey var. Onu göstermem lazım arkadaşlar.
What's Poppy doing here?
Bakın, ona bu sefer gerçekten işte güvenebilir miyiz?
I don't know. Just let her in. Why?
Neden ona işte güvendiler?
That's incurring a whole lot of trouble we don't need. I mean, how do we even know we can trust her this time?
Bu bizim başımıza bela açacak. Bu sefer nasıl güveneceğiz?
So let's just be careful, especially around her
Dikkatli olalım. Özellikle de yeni arkadaşının yanında.
employee.
Evet bak, çalışan, onu unutamıyorum diyor arkadaşlar burada. Ve sonra da bizi dinliyor olabilirler falan diyor. Bu arada ben buradayım yani ama burada arkadaşlar employee dediği çalışan, yani biziz. Yeni arkadaşı çalışan diyor. Biz eski bir Playtime Co çalışanıyız çünkü. Ve bizim unutamadıklarını söyledikleri için arkadaşlar onlar da belki kötü belki iyi ama bir şekilde unutulamayan bir karakter olduğumuzu da burada duyabiliyoruz. Biraz önceki maddeden hemen sonra bu bilgiyi de aldığınızda arkadaşlar dediğim gibi bizim kim olabileceğimizle ilgili tahminlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Bu arada bu Kissy Missy'nin bu şekilde bizi takip ettiğini fark etmiş miydik daha önce? Fark etmemiştik bence. Bakın gözleriyle falan bizi takip ediyor mu? Bir dakika, şu anda etmedi gibi ama evet, burada da böyle bir Kissy Missy var. Canlı değil mi bu? Evet, şu anda hareket ediyor. Gözleri falan da hareket ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canlı bir Kissy Missy. Yine bonus bir madde, şu anda free cam yani serbest kamera modunu aldım arkadaşlar ve burada size birkaç şey daha göstermek istiyorum. Öncelikle şurada böyle bir yer var. Buradan girilebiliyor. Böyle bir havalandırma boşluğu gibi bir şey arkadaşlar. Şuradan yukarıya çıkılabiliyor ve buradan buraya doğru gidilebiliyor. Yani gizli bir yere doğru götürmüyor bizi. Burası nereye çıkıyormuş? Burası buraya çıkıyor. Tamam, ha, burası da diğer tarafa çıkıyor. Buralara daha sonradan gidebiliyoruz zaten. Şimdi burada arkadaşlar bizim daha önceden girdiğimiz bir oda vardı. O odaya hemen bir bakalım. Bu arada burada bak goods yani eşyalar falan diyor. Burada herhangi bir gizem falan var mıdır acaba? Herhalde bir şey yok arkadaşlar. Freecam'le geldim. Böyle bir şarkı gibi bir şey var. Böyle bir şey. Bu da bir yere gönderme herhalde arkadaşlar. Telifli bir şey olabilir. O yüzden çok uzun dinletemeyeceğim ama böyle bir gizem daha varmış orada da. Bir şarkı varmış. Şimdi tam şurada bir tane odamız vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Buraya daha önce bakmıştık. Şu tarafına bakmıştık. Burada işte Poppy, sana ihtiyacımız var Poppy diyor. Poppy'nin üstü çizilmiş durumda gördüğünüz gibi. She left us yani bizi bıraktı. Neredesin yazıyor. Daha yukarıda bir şey yok sanırım. Poppy geri gel diyor burada yazı olarak. Yine şurada X O X falan bir şeyler oynamışlar. Kaybediyoruz diyor arkadaşlar. We are losing diyor. Bakın sinirli suratlar çizilmiş. Sen kaybedeceksin falan diyor. Birinin yüzünü çizmişler orada gördüğünüz gibi. Yine burada kırk dead yani kırk kişi öldü diyor. Arkadaşlar burada başka ne var? Şurada bir şey var. Kazanmak zorundayız. We must win diye bir şey var. Burada ölmek istemiyorum diyor. I don't want to die. Ölmek istemiyorum diyor. Yine başka herhangi bir şey var mı? Buraya daha önce bakmıştık ama şu kısmını görmemiştik. Yani bu kısmına bakmamıştık. Şimdi Freecam modunda buraya da bakalım ama bir de arkadaşlar şurada dışarıda bir şeyler var. Bakın burayı çok incelememiştik. Burada mesela help us yani bize yardımcı olun, bize yardım edin diyor. Burada will we be saved yani kurtarılacak mıyız? Ve hemen yanında please save us yani bizi lütfen kurtarın. Best Friends Forever'ın kısaltması B F F yazıyor burada. X'i en iyi arkadaşmış. Bu şekilde işte X O X falan oynuyorlar. Burada I miss swimming, yüzmeyi özledim diyor. Yine burada safe haven yani güvenli liman yazıyor ama bütün yüzler üzgün gördüğünüz gibi. Yani burası güvenli liman ama aslında pek de güvenli olduğuna inanılmıyor gibi bir durum var sanki. Burada I am scared yani korkuyorum yazıyor arkadaşlar. Yine şurada we are safe, güvendeyiz yazıyor. Burada gözler var. He yani o yazıyor.
Ve she left us. O bizi terk etti. Bakın burada yine Poppy var. Where are you? Neredesin? We need you Poppy. Sana ihtiyacımız var. İçerideki gördüğümüz grafitinin aynısı gibi. Yani o duvar resminin aynısı gibi. Yine bu tarafta da böyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, farklı bir şey var mı buralarda? Bakın bir de böyle bir yer var. Şu catnap mi oluyor acaba? Şuradaki catnap ve sanki gaz, o kırmızı gaz yayıyordu ya, o herhalde. Burada ne yazıyor? Sleep sleep. Aynen, bu herhalde catnap arkadaşlar. Çünkü uykuya gönderiyor. Help, yardım edin. Help me mommy. Anne bana yardım et. Yardım edin. Burada ne yazıyor? Ee, canım yanıyor. Hayır. Ve bu yiyecek değil. Trenleri çok seviyorum. Çok açım. Genelde işte aç bırakılıyorlar ya. Roketleri çok seviyorum diyor. Burada yine böyle bir resim var arkadaşlar. Şurada en iyi yiyecek. Hayır. Peynir. Ondan sonra bu tavuk değil yazıyor. Tavuğu seviyorum yazmış birisi. Başka patates kızartması. Together we are safe, yani birlikte güvendeyiz diyor. Burada Kissy Missy'yi görüyoruz. Arkadaşlar şu Dog Day mi? Galiba Dog Day. Dog Day falan görüyoruz. Ve burada ters dönmüş bir çocuk var bu şekilde. Yani çocuk mu gerçi onu da bilmiyoruz ama herhalde çocuk olması lazım. Burada hepsi uykuya dalıyor arkadaşlar. Catnap çünkü onları uyutuyor biliyorsunuz. Catnap'in var olma sebebi zaten oydu. Prototipe kendini feda etti. Burada da böyle grafitiler var arkadaşlar. Yani bu duvardaki resimlere de daha önce bakmamıştık. O yüzden bunlara da bakalım istedim. Bu arada şu üst tarafta bir şeyler var mı acaba? Örtünün arkasında falan gizli bir şeyler koymuş olabilirler mi dedim. Ama koymamışlar arkadaşlar. Buradaki duvar yazıları ve duvardaki resimleri de incelemiş olduk. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya on binden fazla beğeni geldiği zaman çok beğeneceğiniz bir Poppy Playtime Chapter dört videosu daha gelecek. O yüzden lütfen iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videoya bir tane like atın. Like attıktan sonra hype da atarsanız videoyu ön plana çıkarırsınız. Böylece daha hızlı bir şekilde on bin like gelir ve yeni videoda daha hızlı gelir. Bu ara gerçekten uyumadan gecemi gündüzüme katarak size videolar hazırlamaya çalıştım arkadaşlar. Çünkü her bir video gerçekten çok çok uzun zaman alıyor tahmin edebileceğiniz gibi. Siz de gerçekten çok güzel like attınız ve çok fazla destek oldunuz. O yüzden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kanala da abone olursanız yeni bölümleri kaçırmazsınız. Şu an ekranda ve kartlarda hem bütün oyunu tek videoda bitirdiğim film gibi oynanış videomu hem de diğer Poppy Playtime videomu görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoları da mutlaka izleyin. Özellikle tek videoda oyunu bitirdiğim oynanış videosunu izlemediyseniz baştan sona bence izleyin. Çünkü her saniyesinde bir macera, gizem ve fazlası var. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.